BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle harika bir videoyla daha yanınızda bulunuyorum. Neyi çarptım onu da bilmiyorum. Evet, bugün Goblin çetesini biliyorsunuz dün aldık ve 8'e bastık. Harika bir challenge da yaptık. Bugün sizlerle birlikte büyük mücadele oynamak istiyorum. Fakat bu büyük mücadele biraz sıkıntılı büyük mücadele olacak. Çünkü Meryem 2 savaş kaybetmiş. Canı sağ olsun. Hemen onun 2 savaş kaybetmesinden itibaren kaç tane üst üste maç kazanabileceğiz diye. Hadi bu deste de elimizde varken bunu bir denemek istiyorum. Eğer ilk maçta kaybedersek sıfırdan başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bir dakikalık video mu olur? Değil mi? Hemen hızlı bir şekilde Goblin çetesini böyle bir deste yaptım. Aslında kendi destemi biliyorsunuz size demiştim. Goblin çetesini buraya koyup bir deneyeceğim. Olmazsa sıfırdan yeni bir deste hazırlayacağım diye. Arkadaşlar hemen bir denemek istiyorum ben. Bakalım nasıl bir mücadele gerçekleştirebileceğiz. Çok bir korkum yok aslında. Kendi desteme güveniyorum ama sıkıntı şu, 8. seviye olduğu için goblinlerimiz şu an çarpmaya tek yiyor. Yani 9 olsaydı çarpmaya tek yemeyecekti goblinler. Sadece mızraklı goblinler ölecekti. Ama çok değişen bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu arada adam direkt cellatla gelince beni korkuttu. Yani beni bir korkuttu ya. Bunun tek bir açıklaması var, korkuttu. Ciddi anlamda bunun başka bir açıklaması yok. Şuradan goblin çetesini şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Çarpması, tombruğu varsa bittik dediğim anda varmış. Ama dediğim gibi çok bir iksir kaybetmiyorsunuz yani. Prenses de atsanız tombruğa ölüyor. Bu da aynı şekilde tombruğa gidiyor yani. 3 iksir, 1 iksir kaybediyorsunuz. O yüzden dikkatli ve doğru zamanda kullanmak önemli bence. Şu an sağdan da gelme riski var. Bu yüzden beni biraz korkuttu arkadaş. Ben buradan Valkyrie'yle savunacağım. Buradan yavru ejderimi atacağım. Tahmin ettiğim gibi bir şey geldi zaten. Çok sıkıntı. Goblin çetesi arkadaşta da var. Bayağı sıkıntı şu anda bana. Nasıl 9'a bastın hemen demeyeceğim. Çünkü ekstradan bir de aldığınız zaman oh, sıkıntılar. Ne haber? Goblin çetesi 8 iken de çok zor abi ya. Çok zor yani. Maç kazanmanız gerçekten. Tomruk çarpma hepsine gidiyor. Oklar moklar. Lan oğlum onu bir kere yerler, bir kere. Bir kere yerler. Duydun mu sen bir kereyi? Anlatacağım ben sana. Öğreteceğim ben sana oğlum.
Nedense hep böyle cellat gördüğüm zaman, atıcı gördüğüm zaman da bu tepkileri veriyordum. O tarz tepkiler veriyorum ya. Çok güzelsin mesela şu an. Direktmen şeye abanınca çok hoşuma gitti benim şu an yaptığı. Şuraya bir çarpma atacağım şimdi. Doğru zaman olduğunu düşündüm ve attım. Şimdi bunu kullandıktan sonra geri şeylerle geleceğim. Ama bayağı sıkıntı ya. Adamın çok çok askeri var dediğim gibi. Bizim Goblin çetesine tek atacak o kadar askeri var ki. Yetişemedi yine. Yetişemesin ki. Bitireyim seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bittin oğlum sen. Hadi ya beyler, biraz abanın ya. Biraz kendinizi verin ya şunlara. Tomruğu boşuna attı bence. Oğlum hiç şansın yok işte. Şunu deneyip durma ya.
2, 5, 7, 2, 5, 7, 1, 2, 3, 4.
Şu an maçın berabere biteceğiyle ilgili saçma bir düşünceye kapıldım. İnşallah bitmez. Bitebilir yani. Hayat bu. Her şey olur. Mümkün.
Count 7, 4.
Şu an öyle bir sıkıntıdayım ki. Yani tahmin bile edemezsiniz arkadaşlar. Tahmin etmeniz imkansız ya. Hadi oğlum ya, bitir, bitir artık şu maçı ya. Vallahi vallahi sinirlendim artık ha. Vallahi sinirlendim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Adamı mahvettik. Yazık oldu lan. Gözlerimin haline bakın. Ya bu uzatmaya giden maçlar beni sinir ediyor. Supercell. Bu yaptığını unutmayacağım. Zaten iki maç kız kaybetmiş. Neden yine benim karşıma zor rakip çıkartıyorsun? Abi 8. seviyeyle çok zor ama büyük mücadele. Yine de ben devam edebildiğim kadar edeceğim. Maksat sizlere biraz daha kartı tanıtmak. Ben kartı çok sevdim gerçekten. Çok kaliteli bir kart. Ama işte kendince de sıkıntıları var yani. Seviyesi full olması lazım. Mesela bende 12. seviye çarpma var. 12. seviye Goblin çetesine kadar hepsini tek atabilirim. 11. seviye olduğu zaman mesela tek yiyecek. 12 olması lazım. Hızlı geliştirmek lazım. Bence siz de tam bir geliştirene kadar biraz durun. Ne yaptı lan bu? Oraya zehir mi atılır babuke ya? Atılır atılır. <laughs> E gel. E gel Koçero.
Görüşelim dedin. Biz de sana görüşme dileğini kabul ettiğimizi söyledik. Hoşuna gitmedi mi? Yani bence dediğim gibi 3 iksire yapacağını yapıyor. Sonra ölse de problem değil zaten. Savunma için üretilmiş bir kart olduğunu düşünüyorum. Atak yönlü kullanılabilir. Rakip zor duruma geldiği zaman. Ama çok fazla şu anda seviyesi full olmadan kullanılmaya uygun değil. Bence tam bir turnuva kartı olacak. Ben böyle düşünüyorum. Goblin çetesinin çok güzel bir turnuva kartı olacağını düşünüyorum. Her turnuvada artık iki rakipten birinde göreceğiz. Çünkü ayrıcalıklı kartlar bunlar yani. 3 silahşör de mesela öyledir. Ayrıcalıklıdır biraz. Ama dediğim gibi yöntemleri de çabuk çözülecek. Yani o desteler hemen deşifre olacak desteler yani. Uzun soluklu gibi mesela bir binici gibi hala mesela iş yapan bir kart yani şu anda gelmedi daha. Cellat biraz ona aday bir kart ama ben açık söyleyeyim Cellat'ı da çok başarılı bulmuyorum. Şu anda gördüğünüz gibi maksat Tomruğu soldan yedirtmemek için güzel bir atak karıştırması. Ya ben bunları yemiyorum Koçero ya. <laughs> Yani yerim de gargara yapıyor bende. Midede bozuntu yapıyor. Bu numaraları yiyemiyorum yani. Deneme böyle şeyler oğlum. Deneme deneme. Bakın şimdi aklını karıştıracağım. Aklını karıştıracağım. Gördünüz mü oraya 3 iksirlik şeyi attı ve kafası bayağı dağıldı yine. Evet şu anda birebir kapışıyoruz adamla ya. Tam birebir yani. O onlara gerek yoktu be. Biz seninle ne güzel birebir kapışıyorduk. Ah şu an çok sıkıntı var arkadaşlar. Her yönden sıkıntı var şu anda. Ben hissediyorum. Şimdi Goblin çetesini gördüğünüz gibi savunmada kullanacağım aktif bir şekilde. Ondan sonra önemli değil yani.
Oğlum şunu tutun lan. Tutun ve atak. Tutun ve atak. Tutun ve atak. Harikasın. Tut ve atak. Tut ve atak. Tut ve atak. Tut ve atak. Yine ucu ucuna aldık lan. Of. 15 can kala. Abi 2'dir öyle maçlar yapıyorum ki. Pup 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 pup. Yani kalbim çıkacak. Yerinden çıkacak. Oh. Oğlum bu ne iş lan? 2'de 2'den. Ya 2'de 0'dan dön git 2'de 2 yapamayıp 15 canla. Vallahi var ya. TV Royale'e çıkacak adamım ama hep torpil ya. Torpille hep torpil. Hep patronun çocukları çıkıyor. Ah. Hadi bakalım. 3'te 3 yaparsak yaparız, yapamazsak canımız sağ olsun. Bence ben desteği güzel kullandığımı düşünüyorum. Başarılı bir deste olduğunu düşünüyorum. Rakipler de siz de takdir edersiniz ki zor arkadaşlar. Yani her şey full. Eşit bir oyun. O yüzden ben destemi beğendim. Normal zamanda da bunu geliştirip kullanmayı düşünüyorum yani. Şu an cadıyı gördüm, biraz mutlu oldum olmadım. Oldum olmadım. Şuraya bir Valkyrie attım. Rahat savunayım diye. Atmasam da olurdu. Cadıya çok bir şey atma taraftarı değilim aslında.
Waking up, feeling the taste of our fight last night.
Şöyle yapacağım. Hiçbir şey atmadan.
Breaking up, making a mess of an all good life.
Yani bu şekilde attığımız zaman en azından daha az iksir harcadığımı düşünüyorum. Şimdi yine kafa karıştırmaya gideceğim. Goblin çetesini sağdan attım.
You're gone.
O bayağı bir korkutacak onu. Korkutmadı hiç adamı. Adam çok relax bir şekilde savuşturdu beni. Helal olsun. Def. <laughs> Yine def zamanı. Yani çünkü seçenek bırakmıyorlar bize ya. Yani bunun 8. seviye olması. Şu an size sırf video yapabilmek için adamlara eziliyorum. Kıymetimi bilin. Şaka yapıyorum tabii ki kardeşlerim benim her zaman. Aha. Aha. <laughs> Mutlu oldum lan. Hiç beklemiyordum. Çok odaklanmıştım videoya. Tatlım bir maçlar kazandım. Aklın şaşar ya. Ah. Şu an var ya. Yani bu cadıyı niye kullanıyor bilmiyorum. Cadıyı almasa adamın destesi çok güzel. Ben çok beğendim. Bu arada bu ciddiyeti kalmadı değil mi üstünde? Tamam.
Yo.
Bakayım. Tamam. Evet. <laughs> Adam ne buldu be?
Moving on, seeing
Şimdi ben sağlam bir hata çıkma taraftarıyım.
Barış Bro 3'e gidiyor.
Arkadaşlar neden çarpma attım derseniz yani oradaki devi kurtarmak çok mühimdir yani. Bakın gördüğünüz gibi burada da şimdi birazcık kafa karıştırabilmeye çalışacağım. Çalıştırabilmeye dedim.
BARIŞ BRA üçlemeye gidiyor. Evet.
Adamın çarpması olduğu için o kadar relax ki hiçbir şekilde kafası karışmıyor. Normal. Benim de çarpmam olsa ve karşıda goblin çetesi olsa çok rahat savaşmaya devam ederdim. Şu an o evet biraz uzaklaşabildiği kadar uzaklaşsın dedim. Alamadı orayı. O büyük sıkıntı yaratacak ona. Şu anda ne yaptığını bildiğini çok sanmıyorum adamın. Biraz random saldırmaya başladı. Kaybedeceğini anladı diyorum ben böyle durumlarda. Şimdi bakın çarpma atacağımıza mesela goblin çetesi koymak şöyle bir durumda daha iyi. En azından vurur da biraz. Belki çarpmayı yanlış da attırabiliriz, değil mi? Böyle taktikleri daha kaliteli buluyorum. Ah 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 ah, neleri verdik neleri orada. Neleri verdik arkadaşlar, inanamazsınız yani. Hadi helal be sana. Helal be oğlum. Aferin be oğlum. Ya ben bu taktikleri yemiyorum bro ya. Bakın şimdi kafayı karıştıralım yine. Ya kaybedeceğini anladıysan yeğenim yapma şöyle de işimize gücümüze bakalım ya. Ah ah ah, yanlış bir hareket yaptım ama. Yok, vuramayacağız da. Şu anda yine kritik bir maçtayız. At oğlum çarpma at at. Geri zekalı, yanlış atacağını biliyordum çarpmayı. Hadi bir tane vurun be.
Şimşek atsın olur gibi tatlım.
Nasıl?
Şimşek atsın olur gibi.
Yani şimşek atsam alacağım da çarpma atacağım alacağım da zaten. Maksat şu hemen çarpmayı açmaya çalışıyorum zaten. Bu arada o niye maçı bırakmadı hala hiçbir fikrim yok ya. Adam güzel defledi ama yani yine de. Evet, çarpma açıldı. Ve biz maçı kazandık. Rahat bir şekilde 3'te 3 yaptık. Çok zorlanıyorum. Ama sizler için bir maç daha yapacağım. Farkında mısınız? 3 maçta uzatmaya gidiyor. Ve benim kalbim var. Kalbim var. Sol kolum titriyor falan oldum. Yine de bu kadar bile 3'te 3 gitmek bile iyi. Mesela normal zamanda 2 kayıpla başlamasaydık. Şöyle düşünün. 3 maç kazandık, bir maç kaybettik. 3 maç kazandık, bir maç kaybettik. 3 maç kazandık. 9'a 3 bitmişti maç. Yani 9'a 3 de çok güzel bir ganimet demek. Kart olarak demek. Çok iyi bir kart demek. Hemen son bir maç yapalım ve videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar. Yani takdir edersiniz ki çok video çekiyorum sizlere. Bugün 3 video gelecek. Akşam 7'de harika bir video gelecek Meryem'le birlikte. Bunu görmenizi istiyorum.
Valkür'ü var elimde şu anda sadece. Yavru ejderle gelen de ilk seni gördüm be Koçero. Evet, Valkür öne geçecek gibi hissediyorum. Geçti. Buradan bunu koyacağım. Buradan Goblin çetesi vuracağım arkadaşlar. Kafası karışsın diye. Yani artık anladınız yani. Şu an mesela bayağı Goblin çetesinin iş yaptığını görüyorum. Şu an normalde bayağı vuruyormuş ya. Yani adamlar bıraktığı zaman çok can yakıcı bir asker. Oo. Balon da boşa gitti. Şu an o kadar rahat bir maç ki, o kadar zorlu maçın üstüne ciddi anlamda söylüyorum, bu kadar rahat bir maç beklemiyordum. O yüzden biraz mutlu da etti beni bu durum. Çok mutlu etti yani. Hatta biraz değil, bayağı mutlu oldum şu anda. Yeter ya, o ne rakipler öyle hep ucu ucuna alıyoruz falan filan. Çok sıkıntı. Bir tane çarpmayla alabilecek miyim şunu? Alamadım. İşte bu kötü oldu. Biraz bekleyeceğim. Balon gelebilir buradan. Tersten de gelebilir. Şuraya Valkür'ümü atacağım. Ya nereye koydum Valkür'ü? İyice afalladım arkadaşlar. Balon gelir korkusuyla Valkür'ü çok yanlış yere attım. Geldi balon. Beklediğimiz buydu işte. Bir tane vursun ya adam balonla da. Ayıptır yani, değil mi? Alsın hatta orayı. Alsın çünkü hırs yaptı. Hırs yapan adamlarla uğraşılmaz arkadaşlar. Bu maç 3-2 de bitebilir. 2-1 de bitebilir. Ama alacağımı düşünüyorum her türlü. Şuna bakar mısın ya? Yazık lan. Oha ya, top etti tek başına. Yani top etti terimini kullanmak istemezdim ama cidden top etti yani. Şimdi şunu atalım. Şuradan da koyalım bunu. Evet, şuradan yine attım goblinlerimi. Şu an dediğim gibi maç 2-1 bitecek galiba. Yok, bırakmam artık. Bırakamam, kusura bakma. O ilk başta sana bir iki efendi dedik, izin verdik ama o ilk başta oldu. Bir daha olmaz.
Kendine iyi bak. Arkadaşlar video çok uzun olsun istemiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde 4 maç kazandık. Bence çok güzel oldu. Ben videonun kapak resmine kaç kaç bittiyse sizlere resmini koyarım. İnşallah 12'ye 2 bitirebilirim. Çok beğendim desteği. Kartı çok beğendim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda kendinize görüşmek üzere filan. Tamam. Bay bay.